Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival versiyon birin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm hatırlayacağınız üzere en son iskelet farmını yapmıştık ve ben video dışında tabii ki de bu itlemesini bitirdim. Şöyle aşağı yavaşça inelim. Gör, üstümdeki görmüş olduğunuz alet edevatlara da büyüleri bastım
Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım.
ve görmüş olduğunuz gibi bu tarafa büyü masası, asansörleri düzenledim ve görmüş olduğunuz gibi farmımızda parlayan mürekkep balıkları da spawn oluyor. Bu gerçekten çok iyi bir şey dostlar. Bunları build'lerimizde kullanırız. Sırayla dostlarım eşyalarıma büyülerini bastım. Ben buradaki gerekli malzemeleri eve götürdüm. Ufak tefek ıvır zıvırları da buraya koydum. Şu çiçekleri de şöyle atsak fena olmaz. Evimize gidelim. Ama gelmişken hazır çapaya da bir büyü basmak istiyorum. Kırılmazlık. Bak Allah'ım hepsine servet geldi, bir kazmaya denk gelmedi ya. Neyse. Yukarıya çıkalım yavaştan. Burada bir patika var dostlarım. Buradan böyle bir tünel yaptım. Dağın üstünden gitmektense dağı yararak bir yol götüreceğiz. Buradan devam edelim. Sağa sola kastım ağaçlar gelecek dostlarım. Bundan sonra tarım alanları gelecek. Şu an zaten tarım alanları yapmayı düşünüyorum. Video dışında bunlara abanacağım. Bizim için önemli. Ve burada görmüş olduğunuz gibi evimin arkasına buradan girmeyeceğim. Normalde buradan geçip gidebiliriz ama ben evin içinden gireceğim. Bu arada köprümüz nasıl?
<laughs> Yeah, boy.
Çok tatlı değil mi? Arkadan kapı açtım dostlarım. Ve görmüş olduğunuz gibi bal kabağı, karpuz ve şeker kamış tarlası yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada da yavaş yavaş birikmeye başladılar. Dostlarım şimdi biliyorsunuz evimizin tam şöyle arkasından konuşalım da şöyle değil mi? Tam şöyle bir görüntü. Hem sağ tarafta köprümüz, portalımız, arkamızda evimiz, sol tarafımızda da tarlamız var dostlarım. Biliyorsunuz yakın bir zamanda End'e gideceğiz ama ben End'e gitmeden önce güçlenmek istiyorum. Gördüğünüz gibi üstüm leş gibi. Üstümdeki aletler ne kadar iyi olurlarsa olsunlar giymiş olduğum zırhım kötü. Ayrıyetten de büyülü kitaplar var ve yeni gelen kitaplarımız da var dostlarım. Şimdi ben bunların çoğu köylülerden çıktığını biliyorum ama bu şöyle önüme deftere yazmıştım zaten. Şöyle bakalım. Rüzgar Patlaması üç diye bir kitap gelmiş. Ondan sonra Aşma dört diye bir kitap gelmiş. Çoğu kitabın da adı değişmiş. Yani daha önceden zaten bir yirmide geldiğinde değişiklik vardı. Tamir onarım olmuştu biliyorsunuz. Çoğu kitabı da bu sürümle galiba yeniden adlarını değiştirmişler. Mesela bakıyorum. Çarpma beş. Çarpma beş. İnternette araştırdım araştırdım. Çarpma beş, darbe beşmiş yani dostlarım. Ondan sonra saplama beş var dostlarım. Bu da şişleme beşmiş. İtme iki. Yumruk. Yumrukmuş. Eski adı yumrukmuş. Onu öğrenmiş oldum. Yemleme üç. Yemleme üç aklıma hemen geldi. Şimdi biz balık tutuyoruz. Yani deniz şansı varsa da, deniz şansı bu arada hala aynı. Sadece yemlemeyi yani ayartmayı yemleme olarak değiştirmişler. Dikenler üç diye bir büyümüz vardı. O da dikenli olarak çevrilmiş. Ondan sonra süratli gizlilik, çevik gizlilik olarak değişmiş. Ardından dondurucu yürüyüşü iki. Zaten daha öncelerinde de değiştiğini biliyorum ama ona gerçi eski adı kırağılaştırıcı yürüyücü idi. Ee, zaten uzun menzilli hasar koruması söylemiyorum. Atkı korumasıydı. Yani böyle böyle dostlarım, kitapların adları değişmiş ve fazlasıyla bir kitap görüyorum ben şu an burada. Yaklaşık kırkı geçik. Tabii bildiğiniz üzere şöyle köprümüzün üstünden yürürken de konuşalım. Daha öncesinde bizim Minecraft Survival sezon üçte e, bir büyü odası yapmıştım biliyorsunuz dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi dostlarım, bütün köylerimizin hepsini buraya getirdim. otuz yedi tane büyülü kitabın hepsini buradaki köylü kardeşlerimiz veriyor ve burayı gerçekten çok güzel yaptım. Orada yaklaşık otuz küsuratlı kütüphaneci vardı. Bu sefer biraz daha fazlalaşmışlar, anlayamadım. Mesela yoğunluk beş diye bir kitap da gelmiş. Yoğunluk beşi de e, biliyorsunuz bu yer altında küçük mini bir boss gelmiş. Hani böyle rüzgar fırlatan böyle bir, artık kasırga mı diyeyim, rüzgar mı diyeyim, fırlatan bir mob var. Onun şimdi fotoğrafını sağ ya da sol tarafa koyarım. Onunla ilgili bir büyü. Topuz diye bir şey gelmiş. Topuza basıyoruz bu büyüyü. Ama ben ne yazık ki şu anda onu bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu. İlerleyen zamanlarda biz de bulursak, şayet öyle bir dungeon'ı bulursak topuz yapmayı düşünüyorum. Topuz ejderhayı tek atıyor diyenler var. Bir iki video gördüm, bilmiyorum. Belki biz de deneriz ejderhada. Yani dediğim gibi şu anda önümde şöyle sayıyorum. yedi, on, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki tane büyü var. Tabii bu büyülerin dostlarım, bir de evimize giderken gece oldu. Tabii dostlarım bu büyülerin bir de e, atıyorum mesela bu koruma dört mü? Koruma üç, koruma iki, koruma bir, o tür şeyler de var ama ben en üst seviyelerini seçtim. Şu anda önümde kırk iki tane en üst seviyesinde e, büyüler var.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bunların çoğunu çıkaracağız. Ama ruh hızı üç, çevik gizlilik üç. Ondan sonra bakıyorum şöyle var mı? Galiba bu ikisini, birisi zaten antik şehirde, biri de Piglinlerden çıkıyor. Tabii onun dışında ganimet sandıklarında çıkıyor ruh hızı üç. Ee, çok konuştum değil mi? Ben de farkındayım. Başım ağrımaya başladı çünkü. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Benim kalkana ihtiyacım var. Bir tane kalkan yapayım. Şimdi ne yapacağız diye soracak olursanız dostlarım, Nether'a gideceğiz. Ee, biliyorum Nether'ı çoğunuz sevmiyor ama yapacak bir şey yok dostlarım. Ben de benim de ihtiyacım olduğu için gidiyorum. Ee, Ender Pearl lazım bize dostlarım. Ee, End odasını bulmaya gideceğiz.
Sanmayın yarın bir sonraki bölümde End'e gideceğiz. Tabii ki de End'e gitmeyeceğiz. Sadece e, End odasını bulacağız ve oradaki kütüphaneleri yağmalayacağız dostlarım. Neden kütüphaneleri yağmalayacağız? Çünkü biz köylü farmı yapacağız ve köyleri yerleştireceğimiz bir ev tasarlayacağız. O evde dekorasyon amaçlı bize kitaplık lazım dostlar ve benim fazla bir değerim yok maalesef bildiğiniz üzere. Bu yüzden Nether'dan birazcık Ender Pearl bulmamız lazım. O yüzden de elimdeki altınları kullanacağım. Buradan Nether Kalesi'ne gidiyoruz ve evet, tepede bir piglin gördüm. Bize Ender Pearl lazım. Size ben şöyle atayım. Enderman var mı diye bir bakalım. Bayağı bir eşya vermişler. Bize üç beş tane yeter dostlarım zaten. Çünkü biliyorsunuz sadece odayı bulacağız. Aa, bu arada deri de verdi kitaplık yapalım diye. Teşekkür ederim. Çok fazla da uzaklaşmak istemiyorum. Silinme ihtimalleri yüksek. Onlarla uğraşmayayım sonra. Aha, Ender Pearl gördüm orada. Şuradaki Enderman'i keseceğim dostlarım. Belki ondan da bir iki tane çıkar. Gel buraya taklici. Hı, burada da var. Aha. Abi sen şaka yapıyorsun. Üçüncü bölümde bak ta nerelere kadar gittik. Hatırlıyorsunuz değil mi dostlarım? Nerelere kadar gittik yani. Kale bulmak için. Sonra evimize dönerken daha kolay yerlerden Nether kalesi bulduk. Şimdi dibimizde kale, kale varmış ya. Allah'ım ben çıldıracağım ya.
Yeter! Yeter!
Şundan da bir kafa düşmesi yok mu şimdi? Ya ben kafam dağlara taşlara vur. Oy bu ne lan?
Oh my God! Wow!
Abi sen şaka yapıyorsun.
Yok oğlum öyle bir şey.
Ve dibimizde yani, anladın mı? İstediğimiz zaman gel git yani. Sıkıntı yok. Tamam ya, burası daha iyiymiş bizim için. Vallahi bak. Adam ta burada doğmuş. Oraya kadar gitmiş ya. Yok oğlum, adam adam burada doğacağı yer varmış da ondan buradaymış. Neyse, böyle bir yer olduğunu en azından öğrendik. Tamamdır dostlar, bu kadar bize şu anlık yeter. Yavaştan biz dünyaya dönelim. Böyle bir yatalım. Bir arada bir sandık odası yapsak iyi olacak kendimize. Üstümüzü boşaltacak çok bir yerimiz yok. İskelet farmına uğrayalım. Gidelim yayımıza bir büyü basalım. Oradan da şu Ender gözü fırlatma işini halledelim. Yap, kitaplıkları da toplayalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Ben video dışı oradan Nether Kalesi'ne yolu çekerim zaten. Buraya da bir şekilli bir şeyler yapacağız. Yani buralar böyle sanki daha çok böyle mağara havası, tünel havası vereceğiz buraya. Şöyle güç dört falan verse bize yeter ya şimdilik.
Sonsuzluk. Ama tabii bizim üstümüzde sonsuzluk olması için şu oku almamız lazım. Ee, güç dört, itme bir, yani yumruk bir, kırılmazlık ve sonsuzluk. Şimdilik o zaman ya da spektral oklar şuraya koyalım. Spektral okları şuraya atalım. Hadi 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 hadi. Gidiyoruz dostlarım, gidiyoruz. Yaşasın. Hoppa.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Nasıl geldiysek öyle geri mi gidiyoruz? Üstümüzde odun var. Keşke tekneyi Nether'a koyacağımı üstünde bıraksaydım değil mi? Şimdi düşünsene, bir de yakınımızda bir yerdeymiş. Karşıda bir ada olacaktı zaten bildiğim kadarıyla. İnşallah o adanın üstündedir. Bunu anladım da bizim buraya attığımız nereye gitti? Kırıldı mı ya? Yani şuradan in diyorsun bana. Öyle mi baba?
Aynen aynen. Aynen.
Burada bir şey çıkmadı be. Evet, bulduk. Bir kavuşturana Allah cezanı vermesin. Kazar kazmaz da çıkmazsın ya. Oo, inci bulduk, güzel. Odayı bulduk. O oradaysa o zaman kütüphane de buradadır yani mantıken.
Sen kahin misin?
Kütüphanenin birini bulduk. Ana buranın üst katı yok mu? Tüh, şansımıza tüküreyim. Ee, sandığım biri burada olacaktı. Delme dört güzel. Ve demirci şablonunu bulduk. Burası bu kadarmış. Evet, diğer kütüphaneyi de bulduk. Burası bayağı, o üst katı var, güzel. Ee, gözüm bir çarp. Oo, burayı da toplama. Burayı da bir toplayalım. Burada da bayağı bir ganimet var.
Kitaplıkların hepsini topladık ve servet de çıktı. Çok güzel oldu. Bayağı bir kitabımız var. Şöyle şurayı belirtmek amaçlı ve kazmamıza servetimizi basıyoruz. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok Minecraft versiyon birin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.